Tekrar hoş geldiniz. Gözlükler yalnızca görüş bozukluklarına karşı değiller. Aynı zamanda modayı yansıtan aksesuarlar. İster plastik, ister metal çerçeveyi tercih edin, o kadar farklı renk, şekil ve boyutta çeşidi var ki kendinize bir tane bulmanız garanti. Metal çerçeveler sıradan sıra dışıya kadar pek çok şekilde yapılıyorlar. Her şey bilgisayarla çalışan üç eksenli bükme makinesiyle başlıyor. Bir dizi rulo metal teli bir bobinden çekiyor. Sonra da tam bir kesinlikle makine teli çerçevenin şekline uygun eğip büküyor ve kesiyor. Camları iç taraflardaki önceden açılmış oluklara oturtacaklar. Adına kulak denen küçük bir parça çerçevenin iki ucunu bir araya getirip camın etrafında sıkıştırıyor. Kulağı takmak için onu bir mengeneye koyup çerçeveyi tam üzerine gelecek şekilde konumlandırıyorlar. Bunun ardından flux denen bir temizleme solüsyonu uyguluyorlar ve lehim teli devreye giriyor. Bir elektrik akımı teli, kulağı ve çerçeveyi ısıtıyor ve bunlar neredeyse erimek üzereyken birbirine kaynaklanıyor. Şimdi de sıra vidalı menteşeye geliyor. Bu parça kolun çerçeveye bağlandığı yer. Yine elektrik akımı devreye giriyor ve menteşeyi kulağa kaynaklıyor. Bu lehimlemeye benziyor ancak genelde pirinç kullanılarak yapılıyor. Sıra köprüye geldi. Küçük bir pres bir parça teli köprünün şekline getiriyor. Bir işçi özel bir şablonla köprüyü çerçevelerle hizalıyor. Bu işlemle çerçevenin kusursuz düzgünlükte olmasını sağlıyor. Yine pirinç kaynaklama devreye giriyor ve parçaları birleştiriyor. Sonra da köprünün üzerindeki kaş denen parçayı ekleme sırası geliyor. Otomatik bir makine metal teli uygun uzunluklarda kesiyor ve uçlarına oluklar açıyor. Bu da kaşın çerçevenin üst tarafına sıkıca oturmasını sağlıyor. Sonra da her bir parçayı uygun şekle getiriyor. Kaş takılmaya hazır. Biraz flux ve toz ve kiri söküp atıyor ve metalin doğru düzgün kaynaşmasını garantiliyor. Kaş çerçeveye birleştiriliyor.
Sıra burun yastıklarının geçeceği küçük parçaları kaynaklamakta. Bunlar köprünün en küçük parçacıkları. Bir işçi bunları çerçeveye kaynaklıyor ve bunun için yine lehim teli kullanılıyor. Sıra kollarda. İçlerine marka ve modeller yazılıyor. Bunların şakak hizasında durmaları bir diğer isimlerinin şakak olmasına yol açmıştır. Üreticinin markasını ve diğer yazıları iç kısma zımbaladıktan sonra bir ucuna menteşe, diğer ucuna da plastik bir kılıf geçiriyorlar. Bir süreliğine kolları bir kenarda bekletiyorlar ve camları çerçeve içerisine yerleştiriyorlar. Bir vida her şeyi sıkıca yerinde tutuyor. Her bir menteşeye bir vida takılıyor. Çoğu modelin kollarının ucunda kulaklara geçen birer kanca şekli vardır. Mekanik kam denen bir makine plastik kılıfları kırk beş derecelik bir açıya gelene kadar sıkıştırıyor. İşe yarıyor ve de şık. Bu metal çerçevelere sahip gözlükler mutlaka gözünüze takılıp kalacak.